Bak en sık rastlaştığım ilk zamanlarda böyle değildi. Artık hani böyle. Bu değişti. Eskisi gibi olacak. Benim sabretmem gerekiyor. Alttan alacağım. Çok zorlu dönemler geçiriyor. Elbet toparlayacak. Şimdilik bunlara sabretmemiz lazım. Güzel ilişkiler böyle zorluklara kol kanat gererek inşa ediliyorlar. Herkes problem yaşıyor. Onları çözenler ilişkiyi, iletişimi devam ettirebiliyor. Haklısın. Ancak bu bir narsist için geçerli olamaz. Çünkü güzel zamanlar olarak nitelendirdiğin dönem aslında bir ütopya. Aslında hiç olmadı. Sen analiz edildin, muhakeme edildin. Ki burada tüm narsistlerin ortak olumlu özelliğidir. Çok iyi insan sarrafıdırlar. Müthiş insan okurlar. Olumsuz da bu arada vefasızdırlar. Ona sonra değinirim. Dolayısıyla sen o dönemde arz talep döngüsü içerisinde optimal karakterin yaratıldı tabiri caizse ve sana oynandı. Sen dedin ki aa bu beyaz atlı prens prenses bu müthiş biri. Sonra peyderpey azalmaya başladı çünkü sınama dönemine geçtik. Ve sen karşı tarafı alttan alıyorsun. Çünkü bağlama dönemindeki kişinin onun asli karakteri olduğunu düşünüyorsun. Ancak hayır, asli karakterle şu an muhatabız. Bağlama dönemi sadece bir imitasyondu. Selena'daki Ütopya'yı biliyorsun ya, Yüce Honos falan, o tarz bir yer. Yok. Senin için dönemsel olarak sana tırnak işaretiyle lütfedildi ve artık yok, olmayacak da. Ha ne zaman olur? Sen vazgeçersen, onu istemezsen, hayatımdan çık artık falan dersen o bağlama döneminden küçük enstantanelerle senin ağzına bal çalmaya çalışıyor. Affedersin. Ancak o da imitasyon. Yani var olmayan birine aşıksın, hiç gelmeyecek bir dönemi bekliyorsun. Bilgin olsun. İyi akşamlar.